Merhaba, bugün Shopside üzerinden bir üründe düzenleme nasıl yapabiliriz, güncelleştirmeleri nasıl sağlarız bunu göreceğiz. Öncelikle Shopside panelinde ürünler listesine geliyoruz. Gelen ekranda düzenlemek istediğimiz ürünün en sağ kısmından ürünü düzenle diyerek ürünün önce bir açılmasını sağlıyoruz ve gelen ekranda gerekli değişiklikleri doldurup ürüne güncellemeyi nasıl yapabileceğini göreceğiz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Shopside üzerinden şu an için halihazırda her üründe tek tek güncelleme ve tek tek düzenleme yapabiliyorsunuz. Fakat e, bir ürün bütün platformlarınızda eşli bir şekilde ise e, o ürün üzerinde tüm platformlar için tek seferde bütün güncelleme işlemlerini yapabilmiş oluyorsunuz. Ürünümüz geldi. Açıldıktan sonra gerekli değişiklikleri yapacağız. Ben bu ürün için e, stok miktarımı yükseltmek istiyorum. Şuradan bir kontrol edeceğim. Gördüğümüz gibi on adet stoğumuz var. Fiyatımız bin altı yüz lira. Geldim. İndirim oranımı, indirim tutarımı iki yüz T L yapıyorum. Tutar olarak seçmişim. Geliyorum. Gitti gidiyor da bu ürünümü güncelleyeceğim. Fiyatımı iki bin T L yapıyorum. iki yüz lirada indirimimiz vardı. Onu da üzerine yansıtacak. İstersem N on birde de güncellemeyi açabilirim. Ee, burada da güncelleyebilirim. İstersem WooCommerce'da açabilirim. İstersem diğer platformlarım varsa bu platformların hepsinde güncellemeyi açıp bu ürüne bütün hepsinde güncellemesini sağlayabilirim. Ben şu anda e, sadece gitti gidiyor da güncelleyeceğim. Eğer ki şunu da yapabiliriz. Bir ürünü düzenlemeye girdikten sonra e, var olmayan platformlar var ise, örnek veriyorum bu ürün WooCommerce'da yok ise buraya gelip bu ürünü aç deyip buradaki gerekli bilgileri doldurursak buraya yeni bir ürün ekleme olarak gönderecek. Diğer var olduğu platformlara ürünün değiştirdiğimiz değişikliklerini güncelleme olarak atacaktır. Şimdi bu kısımda gitti gidiyor da ben fiyat değişikliği ve stok değişikliği yaptım. bin altı yüz T L ve on stoğum vardı. Ee, örnek veriyorum başka platformlarda girmek istiyorsanız onları da girip en sonunda bittikten sonra işlemimiz güncelleye basıyorsunuz. Kapattığınız platformlar N on birde vardı. N on biri kapattığımız için o ürünü güncellemeyi kapattınız dedi. Gitti gidiyor güncellemeyi gönderdi. Geliyoruz bakıyoruz. Gitti gidiyor tarafında ürünümüzün stoğu on beşe çıktı. Fiyatı da iki bin T L üzerinden iki yüz T L'lik indirimle beraber bin sekiz yüz T L olarak yansıdı. Sonrasında istersek bu ürünü güncellemeye devam et diyerek, istersek ürün listesine dön diyerek tekrardan yapacağımız işlemlere devam edebiliriz. Ee, bu şekilde ürünlerimizi güncelleyip ürünlerimizde yapacağımız değişiklikleri platformlara yansıtabilmekteyiz.